Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlere laptop nasıl yapılır onu göstereceğim. Hatta beni şu an laptopun webcam'inden görmektesiniz. Göstereyim size. Bu laptopumuz oluyor. Peki bu nasıl yapılıyor? Hemen size onu göstereyim. Bir taktikle yapılıyor. Burayı hemen hokus pokus yaparak kaldırdım ki siz görmeyesiniz diye. Şimdi şuraya şunu eklemek gerekmiyor ama ben yine de arkayı sağlama alayım. Şimdi rayımız var, vagonumuz var. Vagonumuzu koymak için ray gerekiyor. Rayı koydum. Ardından vagonu koydum ve altındaki rayı kaldırıyorsunuz. Bu şu an oldu mu merak ediyorum. Olmamış da olabilir. Şimdi buradan sonrası arka tarafta işlemekte. Daha sonra yapmamız gereken burayı da kaldırıp pistonu şu şekilde aşağı koyuyorsunuz. Önüne bir blok gelecek şekilde ben tuğla kullanıyorum. Herhangi bir blok kullanabilirsiniz çünkü burası aşağı gömülecek. Daha sonrasında şalterimiz var. Şalteri yukarı koyup buna bastırıyorsunuz ve artık ikisini kırabiliriz. Daha sonrasında burayı kapatıyorsunuz ve laptopumuz hazır. Gördüğünüz gibi çok da güzel gözükmekte. Değişik bir dekor, değişik bir yapılış tarzı. E o zaman bunu artık siz de yaparsınız. Güzel olduğunu düşünmekteyim. O zaman diğer serilerde ve videolarda görüşmek üzere. Bu arada laptopa arkamı döndüm şu şekilde. Umarım e, webcam'den gözetlemiyorlardır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.